Kullanacaklar ve bu toprakları zehirleyecekler. Bu gördüğünüz cennet toprakları zehirleyecekler. Niye? Ee, birkaç kişi para kazansın diye.
Orada ne var?
Dur. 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 Ben burada duruyorum. Sen de gel çalış. Hadi bakalım. Ben burada duruyorum. Ben burada duracağım ve bu kepçeyi çalıştırmayacağım. Bu kepçeyi çalıştırmayacağım. Burada
Şuraya, şuraya.
köylüler, köylüler buraya gelmek istiyorlar. Köylüleri buraya bırakmıyorlar. Köylüleri buraya bırakmıyorlar. Köylüler kepçenin üstüne yatıyor diye bırakmıyorlar. Onların yapamadığını ben, onların vekili olarak, milletin vekili olarak ben yapıyorum.
Oradan.
Millet beni bunun için seçti. Onların hakkını, hukukunu koruyayım diye. Milletin yapamadığını milletin vekili olarak ben yapacağım. Sonuna kadar onların hakkını savunacağım. Ben bu kepçeyi bugün burada çalıştırmayacağım. Mahkeme kararını, mahkeme kararını bekleyeceksiniz. Ben bugün sizi çalıştırmayacağım. Bu kadar. Ben bugün buradayım. Çalıştırmayacağım sizi. Mahkeme kararını bekleyeceksiniz. Mahkeme kararını bekleyeceksiniz. Bu topraklar o köylünün. Buralarda onların atalarının emeği var. Bu topraklar onların çocuklarının. Köylü, köylüyü kandırıyorsunuz. Rant uğruna, çıkar uğruna zehirliyorsunuz. Bekliyoruz. Kepçe bekliyor, ben bekliyorum.
Yapmayacaksın, yapma.
Çekimi durdurur musunuz?
Yaklaşmayın.
Ben gazeteciyim ve milletvekilinin eşiyim.
Konuşacağım. Tamam, konuşacağım, durdurur musunuz?
Yaklaşmayın.
Siz konuşabilirsiniz.
Ben sosyal medyaya ben çıkmak istemiyorum. Beni kapatır mısın?
Ben sizi göstermeden hallederim.
Hayır bakalım.
Bak bana yasalardan falan bahsetmiyor, tamam mı? Bu topraklara köylüleri.
Komutanı göstermeyin beyefendi. Komutanı göstermeyin. Uyardı.
Sen, sen benim elime dokunamazsın.
Uyardı.
Sen bana dokunamazsın. Tamam mı?
Uyardı çekme diye.
Bak ben ben milletvekilinin eşiyim, alıp bana.
Uyardı. Efendim?
Bana
Olabilir. Çekmeyin dedi, uyardı sizi.
çekil önümden ya.
İttirmeyin.
Zorbalık ha.
Durdur.
Böyle düşmanlık olur mu ya? Hiç yasalardan falan bahsetmeyin bak. Atatürk de Kurtuluş Savaşı'nı başlattığında suçlu ilan edilmişti.
Çek.
Ama dünyaya ne kadar haklı olduğunu gösterdi. Bu, bu köylüler de bu toprakları savunuyorlar, haklılar. Yasalar değil, haklılık önemlidir. Sağlık önemlidir, yaşam önemlidir.
Tamam, kapatır mısın?
Bu kepçe çalışmayacak. Ben burada duracağım.
Efendim, ilk varlığınızda söyleyin.
Söyleyin, ben söyledim. O maalesef bütün, yani sizleri buraya, sizleri buraya yığarak yapması
Sizi çekmiyorum komutanım. Gelin bakın.
Kapatır mısınız?
gerekeni yaptı. Tamam, o benim, o benim, o benim telefonum, benim eşim.
Ben bir kapatalım. Şu an canlı yayın.
Ee, şu anda insanlara, kamuoyuna burada yapılan bu zulmü gösteriyorum. Herkes duysun.
Ben sizi çekmiyorum. Gazeteciyim aynı zamanda.
Mahkeme kararı beklenecek, bu kadar. Olmaz ya, insanlar orada seksen yaşında sabah yedide kalkıyorlar, sabah ezanıyla birlikte gelip topraklarımıza bir şey oluyor mu diye mücadele etmek zorunda kalıyorlar. Böyle bir şey olur mu ya? Hepsi oruçlu, hepsi yaka paça.
Siz de çekmeyin.
Kapatın, kapatacağım.
Çek. Tamam.
Tamam. Ha çek, devam et, devam et. Tamam.
Şu işleminiz çok e, hukuka aykırı.
Tamam çek.
Yanlış yapıyorsunuz şu anda.
Kendisi niye yapıyor?
Şu anda o sizin çektiğiniz görüntü farklı bir şey çekmiyor. Aynısını çekiyor.
Tamam.
Çekmesin.
Yayınlıyor zaten kamu.
Bana çekme diyorsa o da çek.
Kamuoyuna açık alabilirsiniz. Benim sosyal medya hesabımdan alabilirsiniz.
Şöyle bir şey. Siz şu an e, sayın vekilimizin söylemiş olduğu sözleri çekebilirsiniz.
Sorun yok.
Onda sıkıntı yok ama şu, şu güvenlik kuvvetlerini çekmeyin.
Kamuoyuna açık, kamuoyuna açık. Sosyal medyadan alabilirsiniz.
Güvenlik müdahale etmezse çekmem.
Sorun yok.
Ay şu an müdahale yok şu an.
Ediyor diyor, bana ediyor deminden beri.
Hayır çekiyor.
Ben aynı zamanda sürekli basın kartı taşıyan bir
Tamam.
Tamam, olabilir, olabilir.
gazeteciyim.
Evet, sizin basın özgürlüğünüzü engellemiyoruz.
Tamam. Tamam.
Engelliyorsunuz.
Hayır, engellemiyoruz şu anda.
Benim elimi elimi itiyor ikide bir.
Senin bak Nurhayat Altaca Kayışoğlu. Facebook'uma gir, al oradan görüntüleri kardeşim.
Bakın. Ben çekmemek için uğraşıyorum komutanım komutanım. Çekmiyorum yani.
Şu güzelliği göster Yusuf ya. Şu güzelliği göster. Şu ormanı, şu doğayı, şu cennet toprakları göster.
Yeterli mi?
Tamam kapatalım Yusuf. Konuşalım. Sonra bir şey.